Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. TYT ile ilgili soru çözümümüz olacak. Sizler için 5 tane soru hazırladım. Sizler için elimden geldiğince bol bol soru çözümü yapmaya çalışacağım. Çünkü biliyorum zor durum altındasınız. Bazılarınız dershaneye gidemiyor. Bazılarınız belki de canı sıkıldığı için derslerle uğraşmak bile istemiyordur. O yüzden elimden geldiğince sizler için bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım bugünleri de atlatırız. Umarım en kısa zamanda hayat normalleşmeye başlar. Tek temennimiz bu yönde. Hiç bekletmeden dilerseniz sorularımıza bir bakalım. Moral bozmak yok. Çalışacağız. Çalışıp hayallerimize kavuşacağız. Bakalım şimdi ilk sorumuza. Şöyle. Ne diyor? İlk insanlar savunma ihtiyacına bağlı olarak dağlık bölgelerde yaşarken tunç ve demirden silahların yapılması insanların ırmak kenarlarındaki düz alanlara göç etmesine ortam hazırlamıştır. Bu durumun sonucu olarak üretim hızla artmış ve köyler şehirlere, şehirler devletlere dönüşmeye başlamıştır. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada ilk olarak insanlar savunma ihtiyacına bağlı olarak dağlı bölgelere geçerken daha sonraki süreçlerde ırmak kenarlarına yerleşmeye başlamışlardır. Yani burada coğrafyanın etkisini görebiliyoruz değil mi? Bakalım şimdi şıklarımıza. A şıkkına baktığımızda artı ürün kavramı doğmuştur. B şıkkı devletleşme sürecinde coğrafyalar belirleyici olmuştur. C şıkkı insanlar için ilk önemli unsurlardan biri de güvenlik ihtiyacıdır. D şıkkı milli devlet anlayışı ilk çağdan itibaren doğmaya başlamıştır. E şıkkı madenden yapılan silahlar güvenliğin sağlanmasına yardımcı olmuştur. Şimdi burada artı ürün kavramı doğmuş mu sevgili arkadaşlarım? Doğmuş. Üretim hızla artmış diyor burada. Ondan sonraki süreçte ise köyler şehirlere, şehirler devletlere dönüşmeye başlamıştır. Tamam. Devletleşme sürecinde coğrafyalar belirleyici oldu mu? Oldu, zaten bahsettik ondan. İnsanlar için ilk önemli unsurlardan biri de güvenlik ihtiyacıdır. Bakın ne diyor burada. Tamam. Milli devlet anlayışı ilk çağdan itibaren doğmaya başlamıştır. Bu kalsın, birazdan açıklayacağım sizlere. Madenden yapılan silahlar güvenliğin sağlanmasına yardımcı olmuştur. Doğru mu? Doğru. Tunç ve demirden yapılan silahlar diyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, her zaman size söylerim. Metnin dışına çıkmayın. Metinde böyle bir şeyden bahsedilmiyor zaten. Millet devlet anlayışı ilk çağdan itibaren doğmaya başlamıştır diye bir şey yoktur burada. Ki zaten yazı yoksa çağlardan da bahsedemiyoruz. Çünkü yazının icadıyla ilk çağ başlıyordu. Yazının olmadığı döneme tarih öncesi devirler diyorduk zaten. Cevabımız D şıkkı. Gelelim diğer bir sorumuza şimdi. Bakalım. Şöyle yakınlaştıralım biraz.
Orhun kitabelerindeki Bilge Kağan yazıtında yer alan doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar onun içindeki millet hep bana tabidir. Bunca milleti hep düzene soktum ifadeleri Türklerde görülen aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? Burada neyden bahsediliyor olabilir? Tabii ki cihan hakimiyeti değil mi? Bakın ne diyor? Doğuda gün doğusu, güneyde gün ortası, batıda gün batısı, kuzeyde de gece ortası diyor. Yani tüm evreni kapsıyor sevgili arkadaşlarım. Tüm dünyayı kapsıyor. Bakıyoruz. Atalar kültü? Hayır. İnançla alakalı bir durum burada yoktur. Töre hukuku, yazsız hukuk kurallarıyla alakalı bir durum yok. Dünya hakimiyeti var mı? Var. Veraset geleneği, yani kut anlayışıyla ilgili bir şey var mı? Hayır, yok. Kut ne demekti? Hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılmasıydı. O yüzden herhangi bir verasetten bahsedemeyiz ki veraset ne demek? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Bu yok. Onlu sistem? Hayır. Orduyla alakalı bir durum da yok burada. Cevabımız cihan hakimiyeti olacaktır sevgili arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Gelelim Osmanlı tarihine. Biraz uzaklaştırmamız lazım. Şöyle. Ne diyor? İkinci Mahmud'un emriyle Mızıka-i Hümayun adıyla Donizetti tarafından bir bando takımı kurulmuştur. Bu kuruluş Batı müziğinin Osmanlı'ya açılan ilk penceresi olmuştur. Cumhuriyet'in başlangıcında İstanbul'da faaliyette bulunan bu kuruluş 1924'te Ankara'ya getirilmiştir. Riyaset-i Cumhur Musiki Heyeti adıyla Cumhurbaşkanlığı makamına bağlanmıştır. Bu bilgiye göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Bakıyoruz. A şıkkı ne diyor? Ülkemizdeki Batı müziği ile ilgili ilk çalışmalar Osmanlı Devleti ile başlamıştır. B şıkkı, Batı müziği ülkeye devlet adamlarının desteğiyle girmiştir. C şıkkı, iki Türk devleti arasındaki kültürel devamlılık sağlanamamıştır. D şıkkı, Batı müziğinin kurumsallaşması sağlanmıştır. E şıkkı ise bize neyi vermiş? Yeni Türk Devleti Osmanlı'nın kültürel değerlerine sahip çıkmıştır. Şimdi A şıkkına bakacak olursak eğer, ülkemizdeki Batı müziği ile ilgili ilk çalışmalar Osmanlı Devleti ile başlamıştır. Doğru mu? Doğru. Osmanlı'ya açılan ilk penceresi olmuştur diyor. Tamam. Bu gitti. Batı müziği ülkeye devlet adamlarının desteğiyle girmiştir. Doğru mu? Doğru. Zaten İstanbul'da faaliyetlerde bulunulmuş. 24'te Ankara'ya getiriliyor. Tamam. İki Türk devleti arasındaki kültürel devamlılık sağlanamamıştır. Bu kalsın. Açıklayacağım sizlere. Batı müziğinin kurumsallaşması sağlanmıştır. Doğru mu? Doğru. Yeni Türk Devleti Osmanlı'nın kültürel değerlerine sahip çıkmıştır. Burada sahip çıkmıştır diyor. Burada sağlanamamıştır diyor. Hangisini ele alacağız? Tabii ki bunu eliyoruz. Çünkü sahip çıkılmış. Riyaset-i Cumhur Musiki Heyeti adıyla Cumhurbaşkanlığı makamına getiriliyor. O yüzden iki Türk devleti arasındaki kültürel devamlılık sağlanmıştır. Cevabımız C şıkkı. Sağlanamadı diye bir şey yoktur burada sevgili arkadaşlarım. Gelelim diğer bir sorumuza şimdi. Şöyle bakalım. İnkılap tarihi.
Kuvayi Milliye güçleri Yunanlılarla yaptığı Gediz Muharebesi'ni kaybetmiştir. Bu yenilgi üzerine Mustafa Kemal Paşa dalgalı ve düzensiz ve komutasız bazı savaşlardan sonra bildiğiniz üzere Gediz'de yenildik demiştir. Bu sözüyle Mustafa Kemal Paşa aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğine işaret etmiştir? Bunun hakkında ben size bol bol bilgi veriyordum zaten. Hatta demiştim ki Gediz taarruzundan sonra Kuvayi Milliye kaldırılıyordu demiştim. Bununla ilgili ben paylaşım yaptım. Muharebeler dönemini paylaştım zaten. Üzerinde de sık sık durdum. Bakalım şimdi şıklarımıza. Kuvayi İnzibatiye'nin dağılması, İstanbul hükümeti ile her türlü ilişkinin kesilmesi, Birinci Dünya Savaşı'na girilmesi, düzenli ordunun kurulması, genel seferberliğin ilan edilmesi. Şimdi Mustafa Kemal burada neyi belirtmek istemiş? Diyor ki dalgalı ve düzensiz ve komutasız birlikler yerine neyin gerekliliğini savunmuştur? Tabii ki düzenli bir ordunun gerekliliğini savunmuştur. Ve zaten ondan sonraki süreçte İsmet Paşa önderliğinde düzenli ordu kurulacak ve Yunanlılar 1. Yunan Savaşı'nda yenilgiye uğratılacaktı. Bakalım. Kuvayi İnzibatiye'nin dağıtılması. Kuvayi İnzibatiye ne demekti? Halifelik ordusuydu. TBMM'ye karşı çıkan bir isyandı. Bunun alakası yok. İstanbul hükümeti ile her türlü ilişkinin kesilmesinin hayır. Sivas Kongresi'nden sonra zaten Damat Ferit istifa edecekti. O yüzden milli mücadelenin ilk siyasi başarısı ortaya çıkacaktı ve ondan sonraki süreçte Amasya görüşmeleri yapılacaktı. O yüzden bunu ediyoruz. Alakası yok. Birinci Dünya Savaşı'na girilmesinin. Birinci Dünya Savaşı'nın tarihi 1914'tür. Burada bizden bunu istemiyor. Artık milli mücadele hazırlık dönemine geçiyoruz. Düzenli ordunun kurulması kalsın. Genel seferberliğin ilan edilmesinin. Hayır. Böyle bir şeyden bahsedemiyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Gelelim şimdi diğer bir sorumuza. Bakalım. Şöyle. Ben manevi miras olarak hiçbir nas-ı kati, hiçbir doğma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış düstur bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar. Atatürk'ün bu ifadesiyle aşağıdaki hangi eylem ve sözleri arasında doğrudan bir bağlantı kurulamaz? Sevgili arkadaşlarım, burada hangi ilkeyi ön planda tutacağız? Tabii ki laiklik ilkesini, değil mi? Akıl ve bilimden bahsediliyor sürekli zaten. Mustafa Kemal'in üzerinde durduğu konulardan biridir. Laiklik ilkesi. Tamam. Bakıyoruz. A şıkkı ne diyor? İstanbul Üniversitesi. B şıkkı tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. C şıkkı ölülerden medet ummak uygar bir toplum için lekedir. D şıkkı halifeliğin kaldırılması. E şıkkı Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Şimdi İstanbul Üniversitesi'nin açılması. Akıl ve bilimle bağdaştırabilir miyiz? Bağdaştırabiliriz. Tamam. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması.
Laiklik. Ölülerden medet ummak uygar bir toplum için lekedir. Laiklik. Halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924 yılı yine laiklik. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Bunu ne zaman söyledi biliyor musunuz? Hatta şöyle söylemişti Mustafa Kemal. Benim naciz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bunu İzmir suikastinden sonra söylemişti. Yani Türkiye'nin sonsuza dek kalacağını belirtmişti. O yüzden laiklikle ilgili bir durum burada yoktur. Cevabımız E şıkkı. Sevgili arkadaşlarım, sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. TYT gelecek, AYT gelecek, MSÜ gelecek, KPSS gelecek. Hepsi gelecek. Siz hiç merak etmeyin. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Moralinizi bozmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.